Hepinize Mr.Yanık kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Pek efsane bir video değil arkadaşlar bu, maalesef biraz sad story ama olsun. Yine de ben size bunları söyleyeceğim. Arkadaşlar bugün şöyle bir durum oldu. Yani bugün değil aslında, bir gün önce diyebilirim. Biliyorsunuz kulüp liglerinde biletler veriliyor ve bu biletleri harcamamız gerekiyor ama maalesef son gelen kararla birlikte Brawl Stars'ın aldığı bir karar doğrultusunda altın biletler neden kaldırıldı bunu açıklayacağım. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Altın biletler muhabbeti artık bitti. Bir daha da geleceğini zannetmiyorum. Brawl Stars'ın zaten kendi yaptığı açıklama bu şekilde. Hani altın biletleri biz kaldırdık diyorlar. Şimdi sizlerle birlikte bunun ayrıntılarını inceleyeceğiz. Ama videoyu geçmeden önce videoyu bir tane like bırakmayı ve abone olmayı unutma kankam, adamsın. Şimdi gelin bu olay nereden başladı, nereden bitti onlara bir bakalım. Öncelikle haberler kısmına geliyoruz. Biliyorsunuz Brawl Stars kısmında ve evet görüyorsunuz burada en yeni haberden eskiye doğru gidiyor aşağı doğru ve bir gün önce altın biletleri kaldırıyoruz diye haberler çıktı. Basalım abi, hemen bir bakalım sizlerle. Kankam diyor ki bak, altın biletler yeni sezonun başlamasıyla birlikte kaldırılmış olacak. Önemli. Oyunda altın biletleri görmeye devam edeceksiniz. Ancak kullanma, satın alma mümkün olmayacak. Bunun tamamen kaldırılması gelecek güncellemede gerçekleşecek demişler. Geri bildirimleriniz için teşekkür etmek adına 5 elmastan oluşan küçük bir hediye göndereceğiz. Dükkanı kontrol etmeyi unutmayın. Oğlum 5 elması ne yapayım lan ben? Ya aga, aga. 5 elması ne yapayım ya? Bu nedir abi ya? Ya böyle bir şey olamaz gerçekten. Niye kaldırıyorsunuz ki?
Niye? Niye? Sizce?
Bu arada şunu da göstermem gerekiyor. Mesela kulüp ligine geldiğimiz zaman güç maçı diyorum, bastım ve ben şu an normal biletlerimi harcadım. Ama altın bilet almak istediğim zaman alamıyorum ve şöyle bir ekran karşılıyor bizi arkadaşlar. Kalmadı diyor. Halbuki hiç almadım bu hafta. Yani zaten dedikleri gibi oyunda böyle gözükecek ama alamayacağız. Yani bir etkisi olmayacak. Satın alınabilecek bilet yok diyor. O yüzden artık maalesef altın bilet sezonunda sona ermiş oldu. Neyse, yani zaten bunun amacı sadece kendinizi sıralamada üste çıkartmaktı. Altın biletlerin amacı, ama zaten biz en üstteyiz.
Anladın mı? SC. Evet.
Neyse abi, peki tamam, anlıyorum seni Supercell deyip hemen dükkana geçiş yapıyoruz. Ve evet, altın bilet geri ödemesi diye bize 5 elmas veriyorlar. 5 elması severim bu arada ama az ya, 5 lan tamam.
Evet, saçmaladım.
Neyse arkadaşlar, o zaman altın bilet geri ödemesini alacağız buradan. Herkese 5 elmas hediye edildi. Bastım ve sizlerle birlikte 5 elması indiregen de yaptık. Güzel, severiz. Peki başka ne var dükkanımızda şu anda? Şöyle bakıyorum, şöyle geçiyorum. Çok güzel kostümler var bu arada. Bayağı mük. Ve sizlerle birlikte bugün özel teklifleri açacağız. Ve bu teklif bitmesine kaç dakika kalmış bak bakayım. Bak bakayım. Evet aynen 36 dakika 13 saniye 12 11 diye gidiyor şu anda. Ve bugün sizlerle birlikte bu teklifleri açacağız. 36 dakikası kalmış. Aga bu niye böyle, ben her şeyi son dakika yapıyorum bilmiyorum. Neyse gelin hadi şu büyük kutuyu açalım bakalım içinden ne verecek. Basıyorum. Bas, like attıysan basıyorum kanka. Attım bakayım. Bastım lan, hadi bakalım. Arkadaşlar şöyle güzel bir şeyler istiyorum ben. 4 yazdı, vermeyecek herhalde.
Aga. Gelin mega kutuyu da açalım bakalım ne verecek bize mega kutu. Şöyle bir oranımıza bakıyoruz. Efsanevi savaşçı 0-10. 0-10. Gel. 8 yazarsa alıyoruz. Haydi bismillah.
Bak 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 şunun duruşa bak bak.
Ya abi bak 6 da yazma ya. 6 yazma rica ediyorum. 8 Rosa veriyor abi. Oğlum işine ya Supercell, işine kardeş.
Kardeş işine git kardeş.
Evet arkadaşlar, hemen şimdi ikinci hesabıma geçtim ve bu hesapta hemen şöyle gene yıldız puanlarımızı açalım. Bunları da açacağız ve bakalım içinden ne çıkacak. Hemen basıyorum 500 yıldız puanına büyük kutu diyoruz. 3 yazdı. Geldik mega kutu. Hadi oğlum ver bir şey artık, ver. Hadi Supercell. Aslanım benim. Aslan maslan değilsin sen, defol. Var ya bu hesapta da bayağı iyi para var ha. Şş, çaktırma. Evet şimdi tekrardan ana hesabıma geçiş yaptım ve arkadaşlar bakın Brawl Pass'e geldiğimiz zaman burada abi bir sürü ödül var ya. Hepsini sizler için biriktirdim ve hiçbirini açmadım abi. Ve ekstradan 38 tane daha kutum var. Yani mükemmel bir şey gerçekten. Hemen şöyle bir Pam'le birlikte bir maça gireceğim. Bakalım ne yapacağız. Evet kara kedi ile birlikte maça kara kedi bak adam olacaksın. Burada yani adam akıllı bir maç atacağız, tamam mı? Adamın canını sıkma. Adamın canını sıkma kardeş. Adamın canını sıkma kardeş. Kardeş. Aha öldü lan, adamsın. Aman dikkat, aman dikkat. Dur yardıma geldim. Kral sen sakin ol. Heal'ladığın için teşekkür ederim ama öleceksin. Vallahi öleceksin. Olsun dur. Dur dur dur. Bu adamların buradan kaçışı yok. Buradan kaçışın yok kral. Kral buradan kaçışın yok ha. Onu sana bir söyleyeyim ha. Hop. Hop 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 hop. Vur vur vur. Ya da dur, beni mi heal'lıyorsun sen? Tamam o da olur, o da olur. O da olur. Aga aga aga. Dur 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 geldim. Oğlum adam bayağı iyi heal'lıyor. Şaka maka adam Byron oynamayı biliyor kral. Vallahi biliyor. Yılan buraya gel. Aha öldün lan. Aga be. Agab. Agab. Tamam dur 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 dur. Öldün öldün öldün. Ağlayalım şöyle hemen bir ağlayalım serice. Güzel güzel. Evet kara kediyle iş yaptığımızı söylemem gerekiyor kesinlikle. Adam baksana neler yapıyor oğlum. O nasıl bir emoji aga? Bana da versene ondan. Kanka. Valla bana vermiyorsun sen, bana vermiyorsun.
Ultiyi keşke bir bıraksaydım.
Yani arkadaşlar altın biletler işte o şekilde kaldırıldı. Yani hayırlısı olsun diyelim kral. Yani bilemiyoruz ama artık kalkacak yani. Problem biraz var gibi. Olsun, belki kalkması iyidir gençler. Hani çünkü bazı arkadaşlar harcayamıyordu gerçekten. Ve beleşti yani, neredeyse beleşti. Bir güç puanına, yıldız puanına alabiliyorduk. O da bayağı etkiliydi gerçekten. Ama olsun diyoruz. Şöyle adamı bayağı iyi dodge'ladım bu arada. Kaç kaç kaç.
Tamam. Tamam, okey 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 man. İçeride biri var ya. Yokmuş. Sasuke dikkat et, adamsın. Evet, 8 tane yükümüz bence gayet temiz hocam. Bu işi yaptığımızı söylüyorum bak. Bu işi yapıyoruz kral. Baba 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 Max'e bak, orada yük saklıyor kardeşine. Aga be. Aga be. Aga be. Aha aha aha. Oğlum Mortis'miş lan o da. <laughs> Dur bekle, geldim. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Nereden geleceksin? Nereden geleceksin kral? Aga be. Lan oğlum. Lan oğlum. Yapamadın la bu işi. Şuraya atalım şunu bir. Taretimizi diktik. Tareti dikince bende bir güven oluşuyor arkadaşlar. Yani kendimi böyle güçlü olduğumu hissediyorum tareti dikince. Onu da söylemem gerekiyor kesin. Allah'ım dur. Dur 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 dur. Şöyle aşağıdan gideceğim. Aşağıdan gitmekte fayda var. Tamam mı? Hop, aman aman aman. Taretimin yanına geliyorum, hemen safe kalıyorum kardeş. Kardeş. Kardeş öleceksin kardeş. Oğlum şu adamlar oğlum o ölmesin. Onu sallan. Şunu alalım. Vallahi billahi. Vallahi billahi. Oğlum seni alacağım ha. Sen var ya. Bayağı aga ağla, dislike. Al sana dislike. Dislike attım kardeş. Tamam, o kim ben? O kim ben? Yukarı doğru geliyorum. Son takıma da eli...
Ebe.
Evet arkadaşlar. Şimdi son bir maça daha girdim sizlerle birlikte. Oğlum Mortis varsa onu ben alırım. Dayı Mortis'i alırım ben, haberin olsun. Hani sen bu işi biliyorsun, adam ol, tamam. Oo çok iyi vurdu Jesse de. Jesse de bayağı iyi iş yaptı kral. Tamam mı? Hop. Tamam. Okey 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 okey. Adamları kovduk şu anda buradan. Ve şöyle hazin sonuyla birlikte, hazin sonuyla birlikte, hazin bir sonla birlikte. Gel lan buraya Mortis. Oğlum Mortis ne şey adamsın lan. Ne kekosun lan. Tamam ben şu yükü de alayım o zaman hazır buraya gelmişken. Hazır buraya gelmişken değil mi? Evet. Hazır buraya gelmişken. Hazır buraya gelmişken. Hop hadi. Son bir maç. Son bir kişi. Oğlum şu adamı biri alsın ya. Ya şaka yapıyorsun ya. Al dayı, al dayı. Gel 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 gel. Tamam. Evet çok güzel. Tamam. Şu Leon takımını alabilir miyiz hocam? Leon'ları alabilir miyiz? Da, bak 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 bak. Bak bak. Evet tamam, hesaplaşmaya kaldık. Şu anda problem yok benlik. Artık kupamı alacağım ben, keyfime bakacağım ve win aga. Evet. O zaman arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Eğer videoyu beğenseniz dediğim gibi like atmayı unutmayın. İşte altın biletler kalktı, yapacak bir şey yok diyelim. O zaman kendinize bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın ve bye bye.